Geldik. Hadi. Kırmızı.
Partiye geç kaldım. E, İlk önce ben gireceğim. Ah, pardon pardon pardon.
<laughs> Hadi.
Ah, ah.
Hadi düşürdün.
Buradaki kıyafetler nasıl? Herkes yeşil kafasına bir şey.
<laughs>
Bekle, kıyafet giymeyi unuttum. Çıplak çıplak geziyor burada.
Kanka. Aa!
Tokam nerede? Hayır.
Arkanda ya kardeşim.
Tokamı tak. Takamıyorum. Hayır.
Ya ben bunu takmayacağım ya.
Ya tokasız gideyim boş.
Takmayayım.
Makyaj yapayım o zaman.
Ama ben konuşturacağım. Senin nerede? Senin nerede? Sudaki harbiden.
Oy parti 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 parti. Bu ne? Yemek yemek kaç lira? Bedava mı? Nam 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 nam.
Ben bile giyerim partiye.
Oy kafam. Aa, çok güzeldi. Oy. Herkes niye yerde sanki? Oy. Oh. Önüne baksana be kardeşim. Oh. <laughs> Çömlek adım kaç. Oh.
Hep düşüyorum.
Düşüyoruz. Ya bu örtünün, ya bu yer çok, yere sanki zeytinyağı dökmüşler. Niye?
Bugün de ben hangi En iyisi ben partiden gideyim.
Ben de gidiyorum. Bekle ama bedava yiyecek vardı. Petrol ne alaka? Petrol içeceği mi satıyor bu?
Dı. Bu meyve suyu değilmiş.
Po portakal suyu içeceği. Ay.
Bu benim. Ah.
Ne garip işler var. Aa! Önüne, niye yerde yatıyorsun?
Aa.
<laughs> Bunlar var ya. Ben gideyim bedava yiyecek mi yiyecek mi?
Po po.
Aa, aa! Partinin lideri sanki. Cupcake! Cupcake yiyeceğim. Cupcake! Partiyi yıkarım cupcake.
Bak.
Makyaj yapmam lazım. Affedersin çek. Affedersin çekilir misin? Makyaj yapacağım.
Tamam. Ben diyemem makyaj yapalım.
Çantamı unuttum.
Hadi gelelim kardeşim. Bir daha azıcık düşüyor.
Ya bu nasıl parti? Amca sen niye makyaj yapıyorsun? Evladım. İnsan azıcık olsa kız gibi gözü görünmek ister. Aa! <laughs> Oh.
Bunu ben takılıyorum.
Uy, uy, uçuyorum ben. Partinin lideriyim. Uy,
Partinin lideri sen değilsin ki.